Nisan'dan dökülen her damla kanın hesabını onlara soracağım.
Çok üzüldüğünü biliyorum ama aradığım muhbir Nisan.
Eşref Rüya dizisinde Kadir Yanık karakterine hayat veren Görkem Sevindik'in ani ayrılığı magazin gündemini sarstı. 27. bölüm finalinde vurulan Kadir'in sahnesi, ayrılığın senaryo değil gerçek bir kopuş olduğunu ortaya koydu. Kulislerde konuşulanlara göre, bu kararın arkasında ücret adaletsizliği ve yeterince değer görmeme hissi var. İddialara göre başrollerle Sevindik arasındaki büyük maaş farkı, gerilimi tırmandırdı ve oyuncu, "figüran değilim" diyerek net bir duruş sergiledi. Bu ayrılık izleyiciyi ikiye bölerken, "Kadirsiz Eşref Rüya olur mu?" sorusu sosyal medyada gündem oldu. Ayrılığın hemen ardından Sevindik'in, Netflix'te yayınlanacak Organize İşler, Karun Hazinesi dizisinin kadrosuna katılması, Eşref Rüya defterini kapattığını gösterdi. Şimdi herkes Kadir Yanık'ın akıbetini ve bu krizin dizinin gidişatını nasıl etkileyeceğini merak ediyor.